Geçiyor. Bundan dolayı da Çanakkale'miz bu pandemiden çok etkileniyor. Bunu e, Türk basını olarak sizlere açıklamak zorunda kaldık. E, esnafımız, esnafımız çok zor bir durumdan geçiyor. İnşallah hep beraber el ele Okçular Tepesi'nde kalan insanlar gibi biz de el ele verip bu pandemi durumunu, bu e, zor durumları hep beraber aşacağız diye düşünüyoruz. Saadet Partimiz, Saadet Partisi olarak ne diyoruz, ne diyorduk biz? bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk çıkışımız önce ahlak ve maneviyat, arkasından ağır sanayi, ikisi beraber yürümesi lazım derken bu arkadaşlarımız yanlış politikalardan dolayı ülkemizi sürükledikleri e, yerleri hep beraber yaşıyoruz. Bunun yanında işte e, yaş kuru yanarken yaş da yanıyor. Onun için hep beraber el ele verip bütün parti, siyasi partiler, Çanakkale'liler olarak bu işin üstesinden geleceğiz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki toplantımızda görüşmek dileğiyle size şimdiden yeni yılınızı kutlu, kutluyorum hepinizin. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.